Orhan Uğuroğlu, üç Temmuz iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Emekliler, gelin canlar bir olalım. on üç milyon emekliyle aileleri var. Bir emekli için en az iki seçmen dersek doğru olur ki bu da en az yirmi beş otuz milyon oy demektir. Emekliler unutmayın, Recep Tayyip Erdoğan yirmi altı milyon oy alarak yüzde elli iki nokta elli dört ile Cumhurbaşkanı seçildi. Ey emekliler, uyanın, gücünüzün farkına varın. Televizyonlarda, gazetelerde diyorsunuz ki geçinemiyoruz, torunlarımıza harçlık veremiyoruz, açlık sınırı altında emekli maaşı alıyoruz, çay simit parası dahi veremiyoruz, kira, elektrik, ısınma bedellerini ödeyemiyoruz. Bulduğumuz günlük işlerde çalışarak para kazanmak, ayakta kalmaya çalışmakla emekliliğimizi yaşayamıyoruz. Yerden göğe kadar haklısınız. Ama peşinen söyleyeyim ki gücünüzü bilmiyorsunuz, kullanmıyorsunuz. Canım emeklilerim, bu resmi belgeyle size kendimden örnek vereyim. Toplam gün sayım altı bin yedi yüz seksen iki, sigortalılık sürem yirmi bir yıl. Her yıl için üç ay basın yıpranması altmış üç ay yani beş yıl eklenerek yirmi altı yıla tekabül ediyor ve yasanın gerektirdiği yirmi beş yılı aşmış oluyorum. Göstergem altı bin altı yüz, katsayım sekiz yüz otuz beş, aylık bağlanma oranım yüzde elli yedi nokta bir. Aylığın başlanma tarihi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan üç. Aylık maaşım üç milyon yüz kırk altı bin yedi yüz seksen bir lira. bir Ocak bin dokuz yüz doksan üçte asgari ücret net dokuz yüz yirmi iki bin sekiz yüz otuz dokuz lira. Tam üç nokta dört katı emekli maaşı bağlandı. Şimdi Haziran iki bin yirmi iki tarihine bakalım. Emekli maaşım dört bin dört yüz elli lira. Net asgari ücret dört bin iki yüz elli üç lira. Peki olması gereken ne? Asgari ücretin üç nokta dört katı olması değil mi? Evet, Haziran iki bin yirmi ikide emekli maaşım dört bin iki yüz elli üç çarpı üç nokta dört eşittir on dört bin dört yüz altmış lira olmalıydı. Özellikle son yirmi yılda A K P iktidarı her ay yaklaşık on bin liramı yok etti. Yılda yüz yirmi bin, yirmi yılda bugünkü değerlerle iki milyon dört yüz bin liramı sıfırladılar. Günahtır günah. Sadece benim değil, hepimizin hakkını yediler. Kul hakkı yemek haramdır. Haklarımızı helal etmeyelim A K P iktidarına. on üç milyon emekli vatandaşım. Uyanın, uyanın, uyanın. Bahşiş gibi verdikleri zamlar bizlerin çalıştığımız günlerde ödediğimiz primlerin karşılığıdır. Analarımızın ak sütü kadar helal alın terlerimizi dökerek elde ettiğimiz kazançlarımızdan sosyal güvenlik kurumları olan S S K, Bağkur ve emekli sandığına ödediğimiz primlerin karşılığını emekli maaşı olarak almaktayız. Ödediğimiz primlerin emanetçileri olduklarını, günü gelince emekli maaşları olarak ödemek zorunda kalacaklarını hesap etmeden primlerimizi nemalandırmadılar.
Bütçe açıklarını yıllarca bizim primlerimizle kapattılar. İktidar olmak, muktedir olmaktır. Emeklileri sürünmeye, açlığa, yoksulluğa mahkum ederken onlar saraylarda zevk-ü sefa içinde günlerini gün ettiler. Yeni saraylar yaptılar. Hizmetleri için onlarca uçaktan oluşan filo kurdular. Yüzlerce makam arabasıyla gezdiler. Yurt dışına bile zırhlı makam araçlarını özel uçaklarla götürdüler. Bunları yaparken de dediler ki devletin itibarı. Peki soruyorum sizlere, emeklilerin itibarı yok mu? Zamlarla, enflasyonla ezdikleri emeklilerin açlık sınırı altında kalmaları umurlarında mı? Hayır. Canım emeklilerim, önümüzde iki seçim var. Milletvekili seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi. on üç milyon emeklinin en az yirmi beş otuz milyon oy gücü vardır. Emekliler Partisi kursak istediğimiz partiyi iktidara kolayca taşırız. Bu gücümüzün lütfen farkına varalım. yirmi yıldır sadaka verir gibi zam verip emekli maaşlarımızı acımasızca erittiler. Canım emeklilerim, açlık, yoksulluk sınırı altındaki emekli maaşlarınızı düşünün. Primlerinizin karşılığı olan haklarınızı alamadığınızı düşünün. Geçim sıkıntınızı düşünün. Veresiye defterindeki borçlarınızı düşünün. Halk ekmek kuyruklarında tükettiğiniz ömrü düşünün. Nasıl beslenemediğinizi düşünün. Erdoğan ve ailesinin kurdukları vakıflarla Amerika'da aldıkları çiftliği ve yaptıkları gökdelenle saraylardaki lüks yaşamlarını düşünün. Tüyü bitmemiş yetimlerin haklarını düşünmeyerek yirmi yıldır büyük Türk milletini yasaklar, yolsuzluklar ve yoksullukla yöneten Recep Tayyip Erdoğan'a, yandaşı Devlet Bahçeli'ye, Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi M H P'ye, Cumhur İttifakı'na tek bir oy dahi vermeyin. Unutmayın ki bunlara vereceğiniz her oy size yeni zamlar, yüksek enflasyon, sadaka gibi emekli maaşı olarak geri dönecektir. Gelin canlar, bir olalım. Bu ucube tek adam rejiminden de Erdoğan iktidarından da ilk seçimde kurtulalım. Orhan Uğuroğlu.